Ozan.
Sana Ozan'ı unutturacağım Aslım. Sadece birazcık zaman. Korkma korkma. Benim. Burada uyuyakalmışsın da ben de üzerini örtecektim, düzeltecektim. Ondan şey oldu.
Fatih, lütfen beni bir daha böyle uyandırma. Bak zaten gece boyunca kabus gördüm.
Tamam özür dilerim ama ben seni korkutmak istemedim ki.
Korkutuyorsun ama. Sen beni korkutuyorsun. Fatih, ne yapıyorsun sen burada ya?
Seni bekliyordum Aslım. Yani bu tavırlar ne ben anlamıyorum. Ben kötü bir şey yapmadım ki.
Evet, bana kötü bir şey yapmadın ama Jülide teyzeye yaptın. Varını yoğunu elinden aldın kadıncağızın, evinden ettin.
Bak o başka bir konu. Ben kimseye kötülük yapmadım. Sadece fırsatları değerlendirdim.
Bak Fatih, lütfen oturup konuşalım bu konuyu. Ben buradayım işte, seninleyim. Ne olur bak lütfen yalvarıyorum sana, artık rahat bırak Jülide teyzeyi. Ya kadının elinden evini aldın, bari onu geri ver. Bu karda kışta ne hale düştü kadıncağız, hiç mi acıman yok senin?
Aslım ben bir şey yapmadım. Onlar battılar. Şirketi, evleri, Selim Bey'in mirasını koruyamadılar. Ben de yasal yollarla satın aldım. Ben almasam başkası alacaktı. Ben şimdi niye kendim olanı vereyim ki onlara?
Bilmiyorum Fatih, bilmiyorum. O insanların hayatı bu kadar mahvolmuşken ben bu evde nasıl kalacağım bilmiyorum.
Beceriksiz. Ne dedim ben sana? Ha? Kahvemi şekersiz içerim demedim mi? Hiçbir işe yaramıyorsun sen. Hadi temizle şunları, sonra da görünme gözüme, hadi.
Anne, ne oluyor sabah sabah?
Aman da aman, oğlum da gelinim de gelmiş. Ne de yakışıyorlar birbirlerine maşallah. Hadi gelin, ben de kahvemi içecektim.
E niye bağırıyorsun?
Ne olacak hizmetçinin beceriksizliği. Hı. Biliyorsun kahvem şekerli geldiğinde sinirleniyorum. Hı.
İyi uyudun mu benim gelinim?
Uyudum.
Ay maşallah. Ne de güzel gelinim var benim öyle. Ama bu paçavralar sana hiç yakışmıyor. Sana yeni bir gardırop yapmamız lazım. Ben öyle dedirtmem Şule'nin gelini ne biçim giyiniyor diye. Bunlar da ne böyle? Ay şu kıyafetlere bak. Bu Jülide seninle hiç ilgilenmemiş. Ay böyle gardırop mu olur? Ay neyse ki fark ettim.
Vallahi ben hepsini severek giyiyorum bunların.
Artık giymeyeceksin. Hepsini atacağız. Her şeyi değiştireceğiz. Ha, bu ne zevksiz oda böyle. Siz nasıl yaşadınız burada? Buradaki bütün eşyalar değişecek. Ay bu ne çirkin bir şey. Bunu da at hadi.
Dokunma ona. Ya Ozan bu çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Ver onu atacağım. Geçmişinden hiçbir şey kalmayacak bu evde.
Sakın. O benim. Kimseye de veremem. Atmana izin veremem. Benim bu odanın her köşesinde anılarım var. Bari onlara saygı duy.
Ozan'ın hediyesi değil mi o? O yüzden saklamak istiyorsun. Ben sana ne dedim ha? Ozan'ın yaşamasını istiyorsan onu unutacaksın.
Ne yapıyorsunuz bu eşyalarla?
Hiç oğlum. Gelinimle beraber eşyaları değiştireceğiz. Onunla ilgili plan yapıyorduk. Ay atılacak ne çok şey varmış.
Anne, kızın üstüne gitme, ters tepecek. Biz seninle konuştuk. Jülide senin, Aslım benim.
Bir iz bulmam lazım. Bana yaptıklarını ispat edecek küçücük bir iz bulmam lazım. Ozan'a zarar gelmeden onlardan kurtulmam lazım. Allah'ım lütfen yardım et. Lütfen.